Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür diyelim, ben de iyiyim. Ee, şimdi kova çıktı meydana ve deterjanlar çıktı. Ne yapıyorum bunlarla arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Şu fayans duvarımı sileceğim. Şimdi şöyle bakışta aslında hiçbir şey yok gibi görünüyor ama bir de şöyle yandan geldiğim zaman gördünüz mü? Hatta şöyle bir ışığı kapatayım. Bakın nasıl böyle izler var, nasıl kirli görüyorsunuz. Hatta şurada da bir yer vardı, bakın. Şöyle bakın nasıl kirlenmiş oralar. Hatta masanın yanı olduğu için masadan dökülenler ister istemez arkadaşlar e, kirleniyor. Şimdi nasıl sileceğim? Şimdi şöyle bakın, Arap sabunumu aldım. Kapağını da aldım. Şöyle koyayım. Bakın. Şöyle yarım kapak arkadaşlar. Bir kapak değil, yarım kapak. Şu kovamın yarısına kadar doldurdum suyu. Allah, kova kaç litreydi bilmiyorum. Sağında solunda yazar mı ki acaba? Yazmıyor. İçinde de yazmıyor. Neyse. Yarım, yarım kapak koyuyorum arkadaşlar şöyle kovamın içerisine. Bir kapak da parlatıcı koyuyorum. Evet. Bunu da döktüm. Ve şöyle karıştıracağım. Evet. Hemen şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, karışım bu. Yalnız şuna dikkat edin, suyunuz soğuk olmasın. Ilık olsun. Ben şu bezi bir sıkıp hemen geliyorum. Evet, bezi sıktım. Şöyle koydum arkadaşlar. Ben mopla sileceğim bugün. Şöyle mopumu yerleştiriyorum. Şunun içerisine koyalım. Mop çok kullanışlı. Ben hani birçok mop kullandım ama gerçekten bu daha pratik oldu. Bunun kendi beziyle de silebilirsiniz ama hani şu bezin şu çok fazla su aldığı için hani şey yapabilir arkadaşlar. Fayanslarda özellikle iz bırakabilir. O yüzden bunu hani yerleri silmek için kullanacağım. Fayanslara zaten şu bezleri kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi bakın şu şekilde, şimdi tek elle yapacağım ama bakın. Ay şöyle telefonu bir ayarlayayım.
Bakın arkadaşlar. Beze çıkana bakar mısınız? Hemen anında bakın. Gördünüz mü? Bez tertemizdi. Yani ne kadar islendiğini buradan anlayabiliyoruz. Bakın gördünüz mü? Orada da hatta rengi açılıyor. Şu an tek elle yaptığım için çok fazla bir şey yapamıyorum ama size göstermek için. Bakın. Sildiğim tarafla silmediğim tarafı görüyor musunuz farkı? Bak şu sildiğim taraf, şurası silmediğim taraf. Bakın hemen şöyle yapayım. Yani sizler de farkı görüyorsunuz. Şimdi size bezin halini göstereceğim. Yani fayans bu. Hiçbir şey görünmüyor demeyin arkadaşlar. Sonuç ortada. Hani tek elle yaptığım için e, biraz zorlanıyorum ama şimdi kamerayı kapatacağım ve temizleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şunları bir açayım. Bir de bu mopun şu kısmı böyle tam e, duvarı öpüyor yani arkadaşlar. Yeri de aynı şekilde, duvarı da aynı şekilde. Tam böyle öptüğü için de gayet güzel temizliyor. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen şu bezimi bir temizleyeceğim. Bakın şu bezin haline bakın, yani tertemiz bez. Sadece bir duvarı sildim. Yani bir duvar dediğim yani bir iki karo anca. O kadar. İsleri nasıl islendiğini görüyorsunuz. Şimdi ben e, bunu yıkayacağım ve silme işlemine devam edeceğim. Zaten e, şu alt kısımları elimle silerim. Hani yetişemediğim yerleri de mopla alıyorum arkadaşlar. Üst tarafları mopla alıyorum. Yetişebildiğim yerleri de böyle elimle siliyorum. Elimle silerken de hatta sizlere gösteririm ve sonucu da gösteririm arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi ben silmeye devam ediyorum hala. Şöyle elime aldım, aldım artık bezi. Çünkü üst tarafları mopla bitirdim. Alt taraflarında birkaç kısmı kaldı. Bu şekilde de şöyle elimle siliyorum. Bakın buralarda da iz var ama bunlar fayans atığı arkadaşlar. Şöyle odaklamaya çalışıyorum size. Bakın evet. Burada bir fayans atmış. O yüzden leke zannetmeyin. Bu şekilde.
Elimle siliyorum. Şimdi size suyun son halini de göstereceğim. Gerçekten yukarılardan çok fazla iz çıktı. Yani e, mutfak olduğu için hem yağ hem iz derken arkadaşlar cidden e, bayağı kirlenmiş. Yani aslında hani bakıyorsunuz beyaz hiçbir şey yok. Hani kirli gibi de durmuyor ama sildiğimiz zaman gerçekten fark ediyor. Şu an ıslak olduğu için e, biraz <clears throat> bezin izi var. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Şu da suyumun hali. İnşallah belli oluyordur. Yani bakın o bembeyaz e, sudan da eser kalmadı inanın. Yani zaten şöyle bezi sıkarken de bakın sarı sarı su akıyor. Gayet bence güzel temizlendi. Şöyle bezimi iyice sıkıyorum. Bir saniye bir sıkayım. Evet, bezimi sıktım. Şimdi arkadaşlar bakın sizlere şöyle gösteriyorum. Vallahi pırıl pırıl oldu gerçekten. Hatta şöyle ışığı da kapatayım. Bakın hiçbir şekilde iz kalmadı. Ee, şunlar yapışkan izleri arkadaşlar. Bunlar burada parlıyor. Asla su izi değil. Bunlar da aynı şekilde yapışkan izleri. Onları bir çıkaramadım arkadaşlar. O yüzden yani bez izi falan zannetmeyin. Kesinlikle bez izi değil arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da sizlere gösteriyorum. Gayet güzel bir şekilde temizlendi. Hem yukarılar hem aşağılar. Bir ışığı açayım. Gayet güzel temizlendi. Zaten ışığı açınca da daha hani belli oluyor. Hani öyle bir şey olsa zaten böyle hani bez izi kalır sildiğim yerlerde. Bakın şöyle üstlerde aynı şekilde. Sıkıntı yok. Yani gayet güzel bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bakın suyumun da sarılığını görüyorsunuz. Böyle üst yüzeye sanki çıkmış gibi duruyor. Ee, sadece yarım kapak Arap sabunu ve bir kapak da parlatıcı arkadaşlar. Kovamın içerisinde zaten suyun miktarını görüyorsunuz, kovanın miktarını. Yani göz kararı da ayarlayabilirsiniz aslında. Ve ben artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.